Basın emekçi arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle İnsan Hakları Derneği'ne de ayrıca teşekkür ediyoruz bu basın toplantısından dolayı. 1990'lı yıllardan başlayan ve beyaz toroslarla o dönemde kaçırılan insan vakalarından bugüne değişen tek şey insanların kaçırıldığı arabaların markası oldu ne yazık ki. Onun dışında bu insan kaçırma vakalarıyla alakalı herhangi bir önlem alınmadı ve hala daha 21. yüzyılda adına insan hakları çağı dediğimiz bu dönemde bu tür vakaların yaşanması gerçekten bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hepimiz adına büyük bir ayıp, büyük bir utanç. Bugün de burada bulunmamızın sebebi bildiğiniz gibi Yusuf Bey'in kaçırılma vakasıdır. Gerekli bütün işlemlerin ivedilikle yapılması gerekiyor. Nerede olduğu devletin sorumluluğunda olan bir konudur ve gerekli bütün adımlar atılarak kendisinin nerede olduğu, sağlık hakkının yani sağlığının ne durumda olduğunu bilgilendirilmesi gerekiyor. Yani ailesine bu bilgilerin verilmesi gerekiyor. Bir insanın alıkonulması, sorgulanması, yargılanması, eğer suç işlemişse cezasının verilmesi ancak hukuki çerçevelerle, yani hukuk çerçevesinde yapılabilecek bir olaydır, bir durumdur. Hukukun sınırları aşılarak insanların kaçırılması ve bu hukuki prosedürlerin, normların atlanarak böyle bir sonuca varılması, insanların kaçırılması hukuk tanımazlığın bir göstergesidir. Dolayısıyla biz yetkilileri gerek anayasal sorumluluklarını, gerekse uluslararası sözleşmelerden doğan sorumluluklarına uymaya davet ediyoruz. Ve bu etkin soruşturma yükümlülüğünü de devletin yerine getirerek Yusuf Bey'in nerede olduğunu bir an önce kamuoyuyla paylaşılmasını ve bizlere bu bilginin verilmesini talep ediyoruz.
Hüseyin Bey.
Hüseyin Bey, çok özür dilerim.
Yusuf Bey de IHD.
Yusuf Bey de var, evet.
Evet, yani o,
Hem Yusuf Bey, Hüseyin.